Evet arkadaşlar, bugün oyuncakların saklambacına devam ediyoruz. Tabii oyuncakları başka yerlere koyduk.
Evet, bazı yerlerde işte. Neyse. Evet, en son evet, ayı ve, ve kutup ayısının e, sının e,
Sobelemişini gidiyorduk.
evet.
Sobelemişini görüyorduk ve o ana devam ediyoruz.
Evet. Bakın.
Heh. İlk önce ben sobe yapacağım. Hayır ben. Sobe. Sobe. Üf ya. Sobeleyemedim. Neyse sen diğerlerini bul. Ben burada izleyeceğim. Hmm. Başka kimler varmış bakalım. Ha? Maymun seni gördüm.
Yiğit Ali. Az da olsa yüzünü çekti. Yiğit Ali.
Sobe, sobe.
Yiğit Ali. Az da olsa yüzünü çekti ama sadece ten rengini ve saçını ve gözlüğünü çekti, o kadar.
Sobe, sobe. Üf ya, ya. O bil sobeleyemedim. Neyse. Ben başka yer var. Yerlerini arıyorum. Dur, orada bir beyazlık mı gördüm? Tavşan seni gördüm. Zıp, zıp. Zıp. Sobe. Üf ya. Yine sobeleyemedim. Neyse. Sen diğerlerini bul. Hmm. Bu, burada sanırım artık hiç kimse yok. Gidiyorum. Hmm. Nereye gittim? Pepe seni gördüm. Arkadaşlar artık ileriye gitmemiz gerekiyor. Ben ebeledim ben. Yahoo. Üf ya, ebeleyemedim. Ben birisinin yerini biliyorum ama söylemem.
Ee, Pepe ebeleyemedi, e, Ayıcık ebeledi yani.
He. Tamam neyse. Ben diğerlerini arıyorum. Bu sefer mutfağa gireceğim. Seni gördüm.
Sobe, sobe, sobe. Üf ya. Neyse. Ben diğerlerini bulmaya gidiyorum. Sakın yerini söyleme. Zaten hiçbirinin yerini bilmiyorum. Koridorda. Koridorda bulduk. Maymun seni gördüm. Kim sobe yapmıştı?
Ee, maymun.
Sobe, sobe. Üf ya, yine ebeleyemedim. En azından bunları ebeleyebildim. Küçük arkadaşlarım yani. Hmm. Hmm. Küçük ayı yok. Bu odada hiç yok. Tabii yarısına girmesem de olur. Başka yere bakayım. Hı? Seni gördüm. Kim ebelemişti?
Ee, büyük ayı.
Sobe, sobe, sobe. Üf ya. Sizi de ebeledim sizliği. Sizler de beni ebediniz. İlk önce seni ebelemiştim. Sıra sende.
Yok yok. Ee, bence bu kadar yeterli.
Bence de.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.